Herkese merhabalar. Bu videomda tek malzemeli slime videosu yapıyorum. Hemen başlayalım. Olacak slime bu arada böyle. Gerekli malzemeler: bir kalem, arkasını ben yeşil, bir de yapıştırıcı. İlk olarak olacak slime şurada böyle dursun. Ben de olduğu için çok azıcık yapıyorum. Evet. Bu arada videoyu hiç durdurmayacağımı videonun başında söylemiştim sanırım. Bir saniye koyalım şimdi şöyle. Sonra da kalemimizin arkasıyla aynen bu şekilde karıştıralım. Gördüğünüz gibi de zaten yeşillik almaya başladı. Çünkü kalemimin rengi yeşil. Normalde bu kurşun kalem ama arkası, yani şu kısmı yeşil olduğundan ötürü videoyu hiç durdurmayacağım. Çünkü bazılarınız boraks falan katıyor videonun sonunda falan dedi. Piritle yapmış olduğum slime'da çoğunuz ona sakız dedi. Gördüğünüz gibi zaten şurada küçücük bir oluşma oluştu. Konuşacak bir şey bulamıyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü videoyu hiç durdurmayacağım dediğim için. Zaten küçük küçük oluştuğunu farkındayız. Kitabınızın ya da defterinizin arkadaşlar böyle bir kaplamada olmasına önem verin. Çünkü bazı kitaplarda veya defterlerde yapıştırıcıyı döktüğünüzde şey oluyor, kalıyor. Aynen şu defterler gibi. Göstereyim hatta örnek olarak bir defter. Şu defterler gibi arkadaşlar, defterlerde uyguladığınızda üzerinde oluyor ve kitabınız yırtılıyor. Zaten gördüğünüz gibi kitabın üstünde de hiçbir şey kalmadı. Pislenmedi bile kitabın üstü. Eğer kitabınız değerli bir kitapsa onun üstünde arkadaşlar, şurada şeffaf bir şey kalmış. Değerli bir kitapsa ve onu bilmediyseniz sakın boya dökmeyin üstüne arkadaşlar. Boya dökerseniz kitabınızın üstünde de boyalar kalır.
Gördüğünüz gibi zaten bitti. Arkadaşlar bu daha elle oynamaya hazır değil. O yüzden kitabınızın üstünde şöyle. Bakın gördüğünüz gibi yapışıyor. Daha. Burada bu ağırlaştı bayağı bir. Şimdi hazır galiba. Bunu da şuradan alalım. Evet. Görmüş olduğunuz üzere slime'ımız hazır. Bu videomun kalitesi arkadaşlar o kadar da güzel olmayabilir. O yüzden özür diliyorum. Gördüğünüz gibi de yani çok hafiften sünüyor. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Şunları şimdi birleştirme vakti. Gördüğünüz gibi bu videoyu hiç durdurmadım. Yani sakız falan da diyemezsiniz. Gözünüzün önünde döktüm. Arkadaşlar burada ben bot kullanmıyorum. Çoğunuz bana bot diyor. Canınız sağ olsun. Evet. Gördüğünüz gibi slime'ımız böyle. Bu arada arkadaşlar ben <laughs> duyuru videosu çektiğimde çok şey yaptınız, böyle yorumlar attınız. Ay anladık Çanakkale'ye gidiyorsun gibisinden yorumlar attınız. O duyuru videolarının hepsini sildim zaten, görmüşsünüzdür belki. O duyuru videolarını sildim. Ama bir daha duyuru videosu çekmek istemedim. Çünkü arka arkaya duyurular çok sıkıcı gelebilir insana. Açıkçası bana çok sıkıcı gelirdi. Ama çekmek zorundaydım. Bilginize bilgi vermek zorundaydım. O yüzden. Bu arada biz arkadaşlar tekrar arabayla gitmeye karar verdik. Babam bekledi. Yarın gidiyoruz. Evet. Neyse bu konuyu artık kapatalım. Böyle bir slime.
Isırırım seni.
Ne kadar slime olmasa da, yani ne kadar slime'a benziyor aslında çok azdan ama Pril'le yapılan da aynı şekildeydi. Evet. Videomu beğendiyseniz beğendim like'ına abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar açıklamalar kısmını okumayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.